Aa, evet o benim, alabilir miyim? Best ship.
Tabii ki.
Oha, çok yakışıyorlar.
Kesin lan sesinizi. Al bakalım.
Teşekkürler.
Ahlelele ahlelas.
Konuşamadık, adın neydi?
Selin sen.
İrem bende.
Ahlelele ahlele.
Efendim anneciğim.
Canim markete gidip iki elma alır mısın?
Tamam alırım, görüşürüz. Hey sen. Şey, işin yoksa markete gideceğim, birlikte gidelim mi?
Olur. Ne alacaksın?
İki elma. Adın ne bu arada?
Kaan sen.
Selin. E ben burada oturuyorum, sen neden geldin?
Ben de burada oturuyorum, tesadüfe bak.
Of çok sıkıldım, Roblox oynayayım bari. Abi grup istek attı, kabul edeyim. Selam.
Bu ses.
Sen bana çok tanıdık geldin.
Sen de bana çok tanıdık geldin.
Neyse hadi yüzümüzü atalım. Ben Mira, 17 yaşındayım.
Oha, çok güzelsin.
Evet. Sıra bende, ben Selin, 16 yaşındayım.
Selin.
Sen Kaan.
Kaan, siz tanışıyor muydunuz?
Şey.
Ne oluyor? Ya neyse, sıra bende, ben Dora, 18 yaşındayım.
Oha. Bence ikiniz aynı anda gösterin, vakit almaz. Oha.
Oh hey.
Oha artık bu tesadüf değil yani. Neyse. İrem'i arayayım. Alo kanka, müsaitsen bize gelsene, takılırız.
Olur.
Kanka,
Kanka ben galiba birinden hoşlanıyorum.